Nasıl ki gölge yanını fark ediyorsa insan iyi yanını da fark eder. Ama ne oluyor? Sen fark edince bir manada bir işe yaramıyor. Çünkü insan böyle bir varlık. Ötekinin görmesi lazım. Öteki de uzun süre gördüğünü betimlemeyince sen de unutuyorsun.
Ötekinin sadece görmesi lazım değil, göstermesi lazım bence gördüğünü de.
Tabii ya, babam benim hep şey derdi: "Oğlum, marifet iltifata tabidir" diye.
Evet.
O kalmadı öyle şeyler.
Evet. Yok, ben işte Çok Geç Olmadan ya programın adı.
Hı.
İşte onu biraz yapmaya çalışıyorum. Ve baktığımda şöyle bir şey gördüm Tuna. Seni bize birileri getirmiş. Yani bize derken işte danışanların, hayat yolculuğunda tanıştığın kişiler, ben. Yani seni bana tabii ki önce annen getirmiş. Ama çok melodik, çok güzel bir isim var. Mahestia.
Hı.
Sanki biraz o getirmiş gibi.